Herkese merhaba arkadaşlar. Kargo Simulator iki bin yirmi birin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Daha öncekini bire atmıştım. ikiyi de atıyorum şu an. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik iyi seyirler. Başlayalım bağım ya. Şurayı bir çalıştıralım hacı. Sen geldin ya, burayı sen bir çalıştırdın, tamam mı? Bir saniye. Kameranın içine gidemiyor muyuz? Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız on beş yirmi like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle videolar sık sık gelecek. Yani böyle videolar sık sık gelecek. İnşallah bir trafiğe yakalanmayız. Ben şuraya girmeyeceğim abi. Ben öylesine sürüş yapacağım. Ben şuraya hiç girmeyeceğim. Kimse de yani kusura bakmasın. Ben oraya e, girip de zaman kaybı harcayamam. Yani vagonu ilk videoda denedim. Alamadım vagonu. Arkadaşlar ben de böyle bir çözüm buldum. Böyle gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Ben böyle tır oyunlarını seviyorum ya. Ben böyle tır videolarını, tır videolar demişim. Tır sürme oyunlarını seviyorum. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Yapımcıların ellerine sağlık. Mükemmel bir oyun olmuş. Şöyle bir gidelim. Ses, sesim bu arada gür çıkıyor. İnşallah trafiğe yakalamayız. Geçen videoda ceza yedim bu arada. İnşallah bugün ceza yemeyiz. Orada ben e, trafik ceza, e, orada ben trafik lambasını, ışığını görmedim bu arada. Yani bilerek e, yemedim cezayı. Oğlum bu kim ya? Bildirim geliyor durmadan ya. Bilmem oradan buradan. Gerçekten inanılır gibi değil. Trafik ışığına beş on e, adım kaldı bu arada. Girmeyeceğim oraya. Kimse kusura bakmasın yani. Oraya ben hiç girmeyeceğim. Oraya ben adım dahi atmayacağım bu arada. Oğlum trafik lambası, trafik lambası. Sonra da durdum var ya. Sonunda durdum. Hadi oğlum bir yeşil yan Allah aşkına, bir yeşil yan. Yeşil yan oğlum. Bizi böyle iki saat bekleniyor ya. Videodan mahrum ediyor bu. Ben kırmızı ışık. Bu arada kırmızı ışık detayı çok güzel olmuş bu arada. Beğendim. Hadi oğlum yürü. Bizim, benim de işim gücüm var. Bizim de işimiz gücümüz var. İlerle la. Bu ne la sabahtan beri la? Kaza mı olmuş lan orada? Şöyle bir biraz bir dönek. Lan şöyle. Lan abi ne yapıyorsun gözünü seveyim. Ne ikide bir de aynı yöne gidip duruyorsun. Ben anlamadım ki ya valla. Oğlum çekil la, çekil la, Allah alma al. Al. Al, durduk yere ceza yedik işte al.
Ben burada kırmızı ışık ihlal falan yapmadım bu arada. Oğlum çekil Allah aşkına ya. Öf. Benim de işim gücüm var arkadaş. Bir çekilin la. Allah Allah. Sabahtan beri aynı yollardan dönüp duruyoruz zaten. Şöyle bir güzel bir inişimizi gerçekleştirelim. Arkadaşlar bu arada P E S videoları gelecekti ama yarın çekeceğim onu. Ee, yarın biliyorsun ki Fenerbahçe Beşiktaş var. Onu yarın sabah atabilirim, bilmiyorum. Atacağım inşallah. Edit medit bugün çekeceğim. Ee, e, bugün de tır videosu geldi. Bunu atacağım. Bugün bu akşam için. İnşallah. Oğlum benim <clears throat> ses ne böyle gibi bok bok geliyor ya. Böyle tır videoları güzel yani, sarıyor bu arada. Arkadaşlar sohbetlerim sarıyor mu? Yorumlarda sarıyor diyorsanız sevinirim. Sarmıyorsa bir daha çekmem zaten. Güzel bir oyun. Mükemmel bir oyun. La bir çekil la. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Oğlum tıra ne oldu? Oğlum tır devrildi arkadaş. Tır devrildi ya la. Kanka bir çekil la. Böyle videoları ben seviyorum hacı ya. Arkadaşlar bugün de E S attım. O videoyu izlemeyi unutmayın. E S videosunu izledikten sonra bu videoyu da izlerseniz çok sevinirim. Bu arada abone sayımızı beş yüz aboneye çekersek sevinirim arkadaşlar. Sizler için ben çok emek veriyorum. Çok uğraşıyorum. Edit medit yoruyor vallahi, yoruyor. İnşallah bir kameramız olur da inşallah bir maç tepkisi yaparız. İsmail Arkçı ile beraber inşallah, ya da tek yapabilirim ben, bilmiyorum. Bir dahaki sene iki bin yirmi yedide var ya, Fenerbahçe Trabzon tepki videosu gelebilir. Takipte kalın iki bin yirmi yedide. Gerçi iki bin yirmi altıyı demiştim. iki bin yirmi yediye daha çok var. Kamera alabilirim inşallah. Bakacağız ya, Allah kısmet ederse. Bakacağız. Yani bu tır tamam mı? Bir tır tamam mı? yüz basmaması lazım abi. yüz iki yüz basması lazım. yüz ne, ben yüz ne nereye gideyim? Oyun yani güzel yani, sarıyor. Bu arada oyunda da tır devrildi. O, o detayı da unutmayın. Arkadaşlar altıncı dakikaya gelenler buraya Burak, e, Burak adamdır yazabilir mi? Burak adamdır yazabilir mi? Yorumlarda buraya kadar izleyenler. Kimler izlemiş bakalım. Böyle aa ne oluyor lan? Oğlum çekil çekil, alo bir çekil çekil. Lan ne oluyor?
Gerçekten zor abi, tamam mı? Bilmem yok e, durup dururken ceza yedim bir arabaya çarptım diye. Bilmem iki dakikada bir tır devrilsin bir e, kaldırıma çarptım diye. Bu ne la? Ben kendi yolumdan geçiyorum oğlum, çekil çekil. Sabahtan beri oha oha oha. Ne oluyor oğlum? Bekle. Bekle la. Ne oldu abi? Oha oha oha. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz. Bekle. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.